Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar gezintimiz falan devam ediyor da kısaca bir bilgi daha vermek istedim. Şimdi arkadaşlar şanzıman yağı ile alakalı Planet beşlere şanzıman yağı için doksan numara yağ koyuyoruz. Lakin arkadaşlar kısa mesafeli sürüşler, öyle keyif sürüşleri, hani kısa mesafeli sürüşler yapıyorsanız E, viteslerinizde bir zorlanma, böyle şakırtılı, böyle sesli ve zor geçme olayları var ise arkadaşlar bunda debriyaj tası yağın, yani debriyaj baskı balatası yağ banyolu, yani yağın içinde çalışıyor. <clears throat> Vitesleri bir takılma, bir sonradan alma tarzında böyle değişik şeyler yaşıyorsanız şanzıman yağını değiştirerekten rahatlama yapabilirsiniz. Şöyle ki arkadaşlar doksan numara yerine on kırk araba yağını alıyorsunuz. Alttan yağını boşaltıyorsunuz. Buradan yağını koyuyorsunuz. Farklılarda hani buradan da konuyor ama hani yağ değişimi olarak söylüyorum. on kırk yağ koyuyorsunuz. Hem vitesleriniz şıkır şıkır geçiyor, hem motorunuz canlanıyor. Motor ateş gibi gidiyor arkadaşlar. Kısaca böyle bir bilgi vermek istedim. Ee, on kırk yağı bu motora koyabilirsiniz. Sıkıntısız koyabilirsiniz. Koyduktan sonra da hem viteslerin hem de motorun çekişindeki değişikliğin farkına da varırsınız arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Kafanıza takmayın. Hani e, yıllardır koyduğumuz için ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben şimdi e, turlamaya gidiyorum. Videolar çekiyorum ama e, burada çok titreme yaşıyorum arkadaşlar. Hani motordan, e, motor nedeniyle, süspansiyon sistemiyle. O yüzden sıkıntı olmaması adına ben şimdi ben şöyle çalıştırayım. Efendim kızım.
Hmm. Yine video çekme.
Ha. Tamam.
Video çekme bak tokatlarım.
Tamam gir. Tamam gıdı gıdı bak. Görüşürüz arkadaşlar. Ben motoru çalıştırdım, gidiyorum.
Tokatlarım.